Şu anda hizmet ediyoruz abi.
Senin işi çok iyi.
Evet başkanım. Hürmetler.
Hürmet bizden. Hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ ol.
Tamam mı?
Oraya bak, orada bir bardak almış adam bardağını gidip götürüyor. Bardak getir. Doldur çay götür. Getir ha, çay yok mu? Ha.
Ben alayım.
Su bardağı getir oğlum, su bardağı. Çaycı abiye gel, çaycı. Erdal abiye gel. Çay gel.
Yakalandık, kameraya yakalandık.
Beytullah, burada, burada.
Kameraya yakalandık.
Bardağını bana ver abi.
La görmüyor musun abi çocuklar?
Beytullah yok mu?
Dernek başkanından para almazlarsa parayı geri verecek.
Herkes bardağını taşıyayım abi.
Vallahi parayı geri.
Abi nerede? Nerede?
Kim diyor?
Nerede dernek başkanı?
Bana ceza verildi Mustafa Başkan. Adalete bırakıyorum. Adaleti yok, parayı geri alacak.
İsterseniz gelme.
Sen bir laf hemen dinlerim seni.
Daha doymadınız mı?
Şu masalara bakın çocuklar. Mustafa abi buranın çayını getirsene lan.
Daha doymadın mı?
Bunlar doyumluk değil, tadımlık ya.
Fırın kurusu isteyen varsa bırak, biz dolduralım. Sen zahmet etme. Su var, su var. Başka.
Çay çok ya.
Fırın kurusu yapayım ben de. Yok yok. Bak. Fırın kurusu isteyen var mı?
Fırın kurusu varsa burada alalım.
Getireyim ya. Abi. En aşağıki masaya götür. Helal abi. Verilmedi o adamlar.
Yok öyle o, o manada deme.
Yani iyilik nedeniyle, kötülük nedeniyle mi diyorsun?
Taze çay yap. Taze çay gibi. Tamam, taze çay.
Tabii iyice çekti. Kameraya doldur.
C D'yi aldın mı sen Engin'den?
Aldım. Ne çekmiş biliyor musun? Senin konuşmanın yarısını bırakmış. Yeni